Seda Gelin'in mekanı çok iyi değerlendirdiği mutfağını sevdik. Masa takımı oraya çok güzel olmuş ama daha minimalist bir seçim yapsaydınız mutfağı hiç daraltmazdı. Perdenizi ise buraya uygun bulduk. Fakat ne yazık ki halı için aynı şeyi söyleyemeyeceğiz. Bütün hafta konuşulan dolap kulplarının bugün de konuşulup konuşulmayacağını merak ediyor ve sözü hanımlara bırakıyorum.
En sevdiğimiz yerdeyiz, mutfaktayız kızlar. Nasıl buldunuz hanımlar mutfağını Seda'nın?
Geniş, ferah.
Ferah.
Ha. Dolap kapakları, kulpları, kulplar.
Güzel.
Kulplar.
Kulplar güzel.
Kulplar yedi bizi bu hafta kulplar.
Kulpları gördük.
Ha, beğendiniz mi bu kulpları?
Evet.
Kulplarıma laf etmişti.
Hı hı.
Daha modern kulp dediğin bu kulplar mıydı gerçekten?
Evet bebeğim, senin mutfaktakinden çok çok daha modern.
Bence bu modern değil o kadar ve kulplarına göre
Yok. Felekçim, ben de Seda'ya katılıyorum. Senin kuplarında bunlar daha iyi.
Tamam.
canım.
Ben gireyim o zaman. <laughs> Lafını
Hadi gir bakalım.
Sen devam et, kesmeyeyim.
kestim, özür dilerim.
Ha.
Benim sıkıntım da şu, evet. Unuttum, özür diliyorum.
Seda.
Seda'nın kulpları daha güzel. Modern bir kulp değil ama.
Evet.
Bu bir gerçek.
Yok.
Felek'inki eski olabilir.
Felekten evet.
Değiştireceğim demişti ama Seda o kadar çok kulp, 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 kulp. Hiçbirimizin kulpunu beğenmedi. 50 tane kulp taktı. <clears throat> Bizim gördüğümüz kulp da bu.
Ya ben daha şatafatlı bir şey, ne bileyim böyle
Ben de daha şatafatlı
Daha ne
gösterişli
beklerdim.
olabilirdi buraya? Ne olacaktı yani, altın kaplama mı?
bekliyordu. İşte o kadar bize bir şey verdi ki, ambiyans verdi ki.
Altın kaplama olsa da yaranamayız aslanım.
Bir kulp muhabbetidir gidiyor, hala bitmedi. Ne kulpmuş arkadaş ya.
Hı.
Beklentileri o kadar yükseltti ki Seda.
Kesinlikle.
Tamam, kulpları geçelim. Diğer detaylara gelelim hanımlar.
Fayans arasını ben hiç uyumlu bulamadım. Kendi evleri, evet, bembeyaz olabilirdi orası, daha ferah olabilirdi.
Gri, siyah, beyaz. Hı hı.
Onun dışında burası çok boş olmuş. Böyle emanet gibi duruyor. Sanki bunu sonradan oraya yapıştırmışsın gibi duruyor.
Aynen, siz geleceksiniz diye taktırdım. Geri çıkarttıracağım bittikten sonra.
Evet, beklerim ben. Onun dışında burası bomboş duruyor.
Kesinlikle.
Bir de bu paspasın burada ne işi var? Ben onu anlamadım mutfakta.
Paspas olsaydı sorabilirdin ama o bir gırgır. Ben renkleri söyleyemiyorum.
Gırgırın burada bir işi olmalı mı sence?
Kapak sözler.
Gırgır. Ha, o bir gırgır.
O bir gırgır.
Evet.
Aynen, onun cevabı da şöyle. Biz dediğim gibi mutfakta çok vakit geçiriyoruz.
Hemen şöyle brrrt süpürüyorsun şurayı. Evet tatlım.
Burada yemeğimizi yiyoruz, çayımızı içiyoruz, çorbamızı içiyoruz, muhabbetimizi ediyoruz. Arkadaşlarımız geliyor, burada oturuyoruz. O yüzden elimin altında hemen yere bir şey dökülünce direkt.
Bak Nurdancığım ver onu bana.
Duman oldu, duman isi oldu mumun.
Bak bebeğim. Şimdi burada Ekmek yedikten sonra burayı kırıntı döküldü mü? Şöyle kız hemen elinin altından değil mi aslanım? Pratik bir şey yani.
Evet bir tane. Pratik evet.
Çok pratik hayatım, onu anlıyorum.
Gırgırlıyor.
Ben mutfakta olmasına anlam
Hani baş
İşte
veremedim.
köşede gibi gördü onu.
he.
Yani.
Sen ne diyorsun hayatım?
Şimdi ben de bütün hafta avize <laughs> taktım.
Ee.
Burada da bir avize yok. Yeterli kalıyor mu bu spotlar sadece? Yani aydınlatıyor mu?
Hatta ben hiç kullanmıyorum spotu.
Gerçekten.
Benim tek kullandığım ışık
Gece.
Şu değil mi?
Ha.
davlumbazımın ışığı. Gerçekten o yüzden avize hiç aklıma bile gelmedi. Buraya bir avize taktırsak mı acaba diye. Çünkü kullanmıyorum.
Haklısın.
Yemek peki yemek?
Yemeği biz kaynanamlarda yiyoruz.
Burada yemek yapmıyor musunuz? Yemiyor musunuz?
Yok, yapmıyorum. Evlendiğimden beri bir iki kere yaptım sadece.
Aa, burada yemek pişmedi mi?
Pişmedi daha.
Hiç kahvaltı da mı
Biz yeni
Biz
etmediniz?
kahvaltı yapıyoruz.
pişirelim o zaman Aslı Hanım.
Ay, hakikaten pişirelim
Kahvaltı yapıyoruz.
Pişirelim.
bari.
Bir şeyler
Evet.
Güzel olur.
Pişsin yemek.
bulalım bari.